Merhaba çocuklar. Yepyeni bir Birlikte Yapalım'la Diyanet TV ekranlarında sizlerleyiz.
İçli köfte yapacağım.
Kremalı revani tatlısı yapacağım.
Suyumuzu ilave ediyoruz. Zeynep'ciğim bu arada sen kıymaları güzelce şöyle eze eze kavuruyorsun. Süzgeçle alacağız kasenin içerisine. Tepsinin altına güzelce yayıyoruz. Evet. Şimdi ona 3-4 damla limon sıkacağız. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Her tarafına çatalımızı batırdık. İşte bu kadar.
Burada olmaktan çok keyif aldım.
Daha önce bu tatlıyı hiç yapmamıştım.
Haydi çocuklar ekran başına. Marifetli küçük aşçılarımızla eğlenceli bir sohbet eşliğinde birbirinden lezzetli pratik yemekler hazırlamak ve sürpriz hediyeler kazanmak ister misiniz?
Güzel, teşekkür ederim.
O zaman gelin birlikte yapalım. Birlikte yapalım Ramazan ayı boyunca hafta sonu 16.30'da Diyanet TV'de.